Değerli milletvekilleri, şurası kesindir ki Esenyurt'ta vuku bulan ve hepimizi sarsan cinayet ve yaralamalar son yıllardaki en kritik vakadır. Türkiye'yi içe dönük bir hesaplaşmaya, sonu olmayan herkesi içine çekecek tehlikeli sürece sokmak için malum çevreler canla başla çırpınmaktadır. Bekliyorlar ki Türk milleti birbirine düşsün. Umuyorlar ki etnik ve mezhep temelli mücadele her tarafa yayılsın, her tarafa hakim olsun. İstiyorlar ki milliyetçi hareket sokağa insin, çatışmanın tarafı haline gelsin. Esenyurt'ta kanlı girdabın provası yapılmıştır. Esenyurt'ta Türkiye düşmanları, Türk ve millet muhalifleri bizim üzerimizden toplumsal hassasiyet ve tepkinin seviyesini ölçmüşlerdir. Rüşvet ve yolsuzluk gündeminin farklı mecralara çekilerek buharlaştırılması güdülen amaçlar arasında yer almıştır. Ama biz tahrik kampanyalarına, nokta atışı yapan bozguncu ve nifak meraklılarına şans tanımayacağız. Bizim duygularımızı ajite etmeye, olayların merkezine konuşlandırmaya yeltenenlerin heveslerini kursaklarında bırakacağız. Zor da olsa, zor da olsa dayanacağız, dişimizi sıkarak sabredeceğiz, için için ağlayarak tacizlere kapalı duracağız. Demokrasinin kural ve ilkelerinden milim ayrılmayacağız. Hukukun sınırlarından taşmayacağız. Bizi şiddet ve dehşet sarmalının bir unsuru yapmak için el ovuşturan şarlatanları muhatap almayacağız. Hesap soracaksak iktidara gelerek bunu yapacağız. Başbakan ve hükümetinden kanun önünde, mahşeri vicdan huzurunda sandık yoluyla alacaklarımızın alayını tahsil edeceğiz. Biz son sözümüzü kuşkusuz milletimizin evet gün bugündür dediği anda söyleyeceğiz. O güne değin sağduyulu, olgun ve aklı selim içinde hareket edeceğiz. Bizleri sokak dövüşçüsü gösterme adiliğini kimsenin yanına bırakmayacağız. Hükümet sözcüsü Başbakan Yardımcısının Esenyurt'taki ihaneti karşıt görüşlerin çatışması olarak sunma ahlaksızlığı, medyanın geniş bir bölümünde bu çerçevede yayınlar yapılması öncesi olan bir senaryonun varlığına adeta delil teşkil etmiştir. Ne marazi bir haldir ki Esenyurt'ta bölücü katiller saldırı düzenledikten sonra yazılı ve görsel medya uzun süre sessizliğini korumuştur. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yayınlar yapılmıştır. Hükümetin aleyhine gelişen olayları anında sansürleyerek penguen yayınına geçen yandaş ve korkak basın Esenyurt özelinde de ekranları karartmış, doğru bilgilere ket vurmuştur.
Yusufiyeli Cengiz'imizin şehadet haberi uzun bir süre ekranlardan alt yazı olarak bile geçmemiştir. Çünkü merhumun <coughs> merhum şehidimizin adı Hrant Dink, adı Hrant Dink veya İmralı'ya giden bölücü kafilenin herhangi bir ferdi değil, ülkücü Cengiz Akyıldız.